Hey guys, ben Ege ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu kanalda ben uzun zamandır böyle daha sohbet tarzında rahat videolar çekmek istiyordum. Ama belirli konseptlere bağlı kaldığım için bu videoları çekemiyordum. Ve hepsini bir konsept altında toplayıp olağan şeyler adını koyup daha gündelik, normal, kendim hakkında şeyler anlatacağım bir video serisi başlatmaya karar verdim. Bu arada hepinizin yeni yılını kutlarım. İnşallah çok mutlu olursunuz, sağlıklı olursunuz. Allah istediğiniz her şeyi size verir. Bugün konuşacağım 3 tane konu var. 3 değil aslında, 2 bile diyebiliriz. 1, 2021 hedeflerim, kendime belirlediğim hedefler. İkincisi ise Exxen platformunda çıkacak olan projeler hakkında. İlk olarak 2021 hedeflerimle başlıyorum konuşmaya. Arkadaşlar ilki 2021 yılında 365 gün boyunca her gün 3 litre su içmek. Ben çok fazla su içemiyorum. Günde 750 mililitre bile su içtiğim oluyor. Çünkü içmeyi unutuyorum. Genelde soda içiyorum. Su içmediğim için kendimi aşırı sağlıksız hissediyorum. İdrarımın rengini sevmiyorum. Bu yüzden günde 3 litre su içeceğim. Bunu da 1 Ocak itibariyle başlayacağım. İkincisi ise dil öğrenmek. Arkadaşlar gerçekten dil bilmemek çok kötü bir şey. Neden kötü onu anlatayım size. Ya benim İngilizcem yine kötü değil arkadaşlar. Yani idare eder yani az çok bazı dizileri falan anlayabiliyorum, çevirebiliyorum falan. Ama ben birçok böyle araştırma yapmak istiyorum. Birçok yabancı YouTuber'ı izlemek istiyorum. Ama dillerine hakim olmadığım için anlayamıyorum. İngilizce dilini bir aradan çıkartıp yani tamamıyla öğrenip ikinci bir dile yelken açmak istiyorum. Bu arada ben <laughs> bunu niye giydim bilmiyorum. Leş gibi terledim. Yılbaşı olduğu için böyle renkli bir şey giymek istedim. Altın kolye de taktım bakın. Ama çok kalabalık gösterdiği için içime soktum. Üçüncüsü ise arkadaşlar glutensiz beslenmek. Ben de seboreik dermatit olduğu için streslendiğimde falan cildim dökülmeye başlıyor ve gluteni vücuduma giren bir zehir gibi hissediyorum onu. Bu beni çok rahatsız ediyor. Glutensiz beslenmek istiyorum bu yüzden. Glutenle aslında çok beslendiğim söylenemez. Yani ekmek çok yemiyorum, makarna çok yemiyorum. Daha çok protein ve sebze ağırlıklı beslenmeye çalışıyorum. Ama yine de insan yani bildiğim kadarıyla kaşığım ekmeğe dokunduğu an o kaşık gluten. <laughs> O kaşık glutenleniyor ve o kaşık dokunduğu an ağzıma ben de glutenleniyorum. O yüzden bilmiyorum ya, bunu deneyeceğim ama başarılı olacağımı düşünmüyorum. Bunu öylesine koydum. Arkadaşlar dördüncü madde ise ya ben bu yıl spora başladım. 4 ay boyunca gittim. Bir kere de 2 ay boyunca gittim. Spor yaptım. Ama full yarım kaldı ya. Gerçekten bir de gerçekten yani cidden genetiğim benim harika bence yani. Ben 2 omuz çalışıyorum, 2 biceps çalışıyorum. Anında ya şişiyorum yani.
O yüzden bu sene spor alışkanlığını kazanmak ve şuraya büyük ihtimal koyacağım. Şu fiziğe sahip olmak istiyorum. Yani ya en büyük korkum da şey yani karın kası genetik bir şey arkadaşlar. Karın kası ne kadar çalışsan yamuk da çıkabiliyor. Ya benim ya göbeğimde hafif <laughs> bir yamukluk var. Yani göbeğim hafif biraz yamuk. Yani bundan dolayı karın kasım da yamuk olur mu diye korkuyorum. Ama evrene hep bir sinyal yolluyorum. Karın kasın yamuk olmayacak senin. Karın kasın düz olacak diye. O yüzden düz olma ihtimali de var arkadaşlar. Ya bu sene yani kendimi bir karın kaslı halimi görmek istiyorum. Şu az önceki vücutlu hali kendi bedenimde görmek istiyorum ve gerçekten genetiğimin bu vücuda çok elverişli olduğunu da düşünüyorum. Bence bunu 2021 başarı videomda vücudu size göstereceğim. Vücut gelişimimi, transformasyonumu hepsini size göstereceğim. 5. madde arkadaşlar, 5. madde gelecek yıl 2021'in sonuna doğru 5000 aboneye ulaşmak. Şimdiden daha bir yıl bitmeden 1000 aboneye yaklaştık sayılır arkadaşlar. Ya 5000 abone aslında olunabilecek bir şey. Biraz yavaş. Yani ben 3000 olurum diyorum ama 5000 diye daha yüksek bir hedef koydum kendime. Olabileceğimi düşünüyorum. Ama tek bir sıkıntı var. Gerçekten sinemalar kapalı olduğu için ve koronadan dolayı dizi filmler çekilmediği için ya biraz içerik üretmek zor. Yani içerik üretmediğim için yani millet mesela şu an mesela Black Widow gösterime girseydi arama motoruna Black Widow yazacaklardı. Ya büyük ihtimal belki ben başlarda çıkacaktım. Videomu tıklayacaklardı. 2000 kişi izlese, 2000 kişiden 50 abone gelse ya daha hızlı büyüyecektim. Şu ara hiçbir içerik çıkmıyor. Ya bilmiyorum, Disney Plus çok fazla 2021 yılı için dizi film duyurdu. Ya bunlarla ilgili güncel içerikler çekmeye çalışacağım durmadan. Exxen geliyor. Exxen'le ilgili birçok içerik çekmeye çalışacağım. Buradan toplayabildiğim kadar bir kitle toplamak istiyorum. İnşallah beni severler ve abone olurlar. 6 numara ise diş teli taktırmak arkadaşlar. Şu an göstermek istemiyorum. Dişlerim o kadar yamuk değil aslında. Düz. Ama güldüğüm an şu yandaki iki diş gözükmüyor. Yani ben ve güzellik algısı için güldüğünde bir diş sayısı gözükmesi gerekiyor. Kaç olduğunu hatırlamıyorum. Şu an yanlış da söylemek istemiyorum. Benim ondan 6 tane <laughs> eksik. Benim 6 tane dişim eksik arkadaşlar. Ben diş teli taktırarak bu gözükmeyen 6 karanlık nokta dedi dişçim oralar. Oralar karanlıkta kalmış dedi. O karanlık noktaları gün yüzüne çıkartıp daha estetik bir gülüşe sahip olmak, Hollywood gülüşüne sahip olmak istiyorum. 7 numara ise bişektomi arkadaşlar. Bişektomi ile ilgili birçok doktor araştırdım. 2500-3000 TL civarı bu ameliyatı halledebileceğimi düşünüyorum. Bu ameliyatta ne derseniz arkadaşlar, mesela yüzüm daha yuvarlak hatlı duruyor ama az önceki yine spora dönecek. Ben spor yaptığım dönem, deli gibi egzersiz yaptığım dönem benim yüz hatlarım arkadaşlar bayağı keskinleşmişti. Ve gözlemliyorum yani spordan sonra insanların yüz hatları gerçekten çok değişiyor. Ben ise bişektomi yoluyla yani 2500-3000 TL'ye zam gelmezse dolar kurlarından dolayı ileride yüzümü şuraları alıp bu şekilde bir yüz hattına sahip olmak istiyorum. 8 numara ise arkadaşlar ben yıllardır kısa kısa öyküler yazarım, bir uğraşırım, başlarım. Bilgisayarımda da var Word dosyasının içinde bunlar. Bir roman yazmak, bir romanı bitirmek, roman yazmak, öykü yazmak, senaryo yazmak, diyalogla yazmakla ilgili birçok kitaplar okudum. Yani bir yazmak istiyorum yani. Büyük ihtimal utanacağım ve hoşuma gitmeyecek, kimseye okutmayacağım veya bir basılması için bir çabaya girmeyeceğim. Ama yazıp bir kendimi denemek, kendimle bir challenge yapmak istiyorum yani o romanı bitirip. 2021 yılında da inşallah bunu başarabileceğimi düşünüyorum. 9 numara ise kendimin en mükemmel versiyonuna ulaşmak. Yavaş yavaş ulaşacağımı da hissediyorum. Yani ruhani denge olarak kendimi çok dengeli hissediyorum. İkili ilişkilerimde daha sakin, yapıcı bir insan olduğumu düşünüyorum. Her yönden vücut, konuşma, dil, bir enstrüman, her yönden kendimin en mükemmel versiyonuna ulaşmak istiyorum. 10 numara ise hep pozitif olmak istiyorum arkadaşlar. Benim enerjisi anında düşen bir insanım. Hep pozitif olmak, hep güler yüzlü olmak. Genelde öyleyim ama yani hep öyle olmak istiyorum. Böyle her dakika sakin. Ya ben bu maddeyi sevmedim ya. Hep pozitif olmak çok aptalca, bu ne ya? Bunu yok arkadaşlar, bu yani saçma bir madde. Bunu iptal ediyorum. 11 numara. <laughs> Kendi yemeğini icat etmek yazmışım. Niye bunu yazdım bilmiyorum. Arkadaşlar mesela karnıyarık icat edildi, turşu icat edildi, San Sebastian icat edildi. Ben de kendime ait, kendi malzemelerimle oluşan bir yemek icat edip bu yemeği insanların, misafirlerimin önüne sunmak istiyorum. Bu yıl kesinlikle <laughs> kendi yemeğimi icat edeceğim. 12 numara L koltuk. Arkadaşlar bu çektiğim odada eskiden böyle kaba koltuklar vardı karşı tarafta şu an. O koltukları ben 1500 TL'ye sattım ama Letgo'dan değil, birisini buldum. Köy evine koltuğa ihtiyacı varmış. Ben de o eve koltukları sattım. Buraya bir L koltuk almak istiyorum. Ama ne tür bir L koltuk <laughs> alacağım? Ne tür bir L koltuk alacağım konusunda kararsızım ve bu yüzden sizden fikir bekliyorum. Bana DM üzerinden beğendiğiniz L koltukları atabilirsiniz. 13 numara arkadaşlar, ben geçtiğimiz sene araba ehliyeti aldım. Yani 2021 yılında araba ehliyeti aldım. Araba ehliyetinde kaza falan yaptım. Bu başka bir videonun konusu. Şimdi bahsetmeyeceğim ve birçok macera yaşadım bu ehliyeti alırken. Şimdi ise motor ehliyeti almak istiyorum. Geçtiğimiz aylarda motor kullanmayı öğrendim. Okey, biliyorum. Ama motor ehliyeti sınavında 8 yapmam gerekiyormuş. Ben 8 yapacağım yere gittim, gördüm. Ama gerçekten biraz <laughs> salak gibi duracağım. O 8'i nasıl yapacağımı anlamadım. Yani şuradan mı girip 8'e gireceğim, oradan girip oradan dönüp mü yapacağım? Gerçekten anlamadım. Bu 8'i çözdüğüm an, gerçekten 8'i yapabileceğime inandığım an ehliyete yazılacağım. Ve ilk sınavda motor ehliyetimi cebime koyacağım ve motorla gezeceğim. Tatlı bir motor alacağım. Deniz kıyısı yerleri gezeceğim. Arkadaşlar 14 numaraya bakıyorum.
En yakın erkek kanka. Arkadaşlar benim çok erkek kankam var. Sevdiğim, anlaştığım, eğlendiğim, görüştüğüm. Ama en yakınımı bulmak istiyorum. Şu an en yakınım kim? Kararsızım yani. O yüzden bir en yakın erkek kanka bulmak istiyorum. Kızlarda en yakın kız kankam belli. Okey. Ama erkeklerde en yakın erkek kankam belli değil. Özellikleri ise zeki olmalı, eğlenceli olmalı. Nerede ne konuşup ne konuşuyor? Saatlerce film diziler hakkında yorum yapabilmeli, gündem hakkında bilgili olmalı. Mümkünse Avrupa'yı bir <laughs> tavsiye. 15 numara TV'ye çıkmak. Arkadaşlar bunu becerebileceğimi düşünmüyorum. Korona daha uzun sürecek. Televizyona çıkmak istiyorum. Ama iyi bir şekilde, yani kendimi rezil edip de çıkabilirim mesela. Arabayla giderim, yuvarlanırım, sonra bir şey olur. Öyle çıkmak istemiyorum. Yani trajik veya komik bir şekilde çıkmak istemiyorum. Gayet aklı başında bir şeyden dolayı televizyonu bir tecrübe etmek istiyorum ama böyle küçük bir tecrübe. Bu sene büyük bir tecrübeyi kaldırabileceğimi düşünmüyorum bünye olarak. Daha önce 2 kere çıkmışlığım var. Bir Bursa İnegöl TV'de babamın arkadaşının mı ne rütbe töreni gibi bir şey vardı. Orada arka planda çıkmıştım bir kere o. Bir kere de anne Konya Beyşehir TV'de şey yaptı. Biz araba yarışı gibi bir şey katılmıştık. Yani neydi? Offroad diyorlar. Arabayla böyle çamurlara giriyorsun. Onda da benim arabam arkadaşlar devrildi. Arkadaşlarımla mahsur kaldım ters bir şekilde. Hep macera. <laughs> Arkadaşlar orada birçok kişi röportaj verdi o gün. Ama sadece annemin röportajını yayınladılar. Yani bu ailemizde bir star işi olduğu anlamına geliyor olabilir. Ve annemin, ben de röportaj verdim. Benimki de yayınlanmadı bu arada. Ama annemin yanında durduğum için Konya Beyşehir TV'de çıkmış olduk. <laughs> Arkadaşlar 16 numara. Trendyol reklamı yapmak. Bunun Trendyol reklamı yapabilmek için Instagram'da 10.000 tane takipçi ihtiyacım var. Ya gelecek seneye kadar ben 10 takipçi yapabileceğimi pek bilmiyorum, düşünmüyorum ya. Absürt bir olay yaşamam lazım, bir şey olması lazım. 10.000 takipçi toplayabileyim. Yani 10.000 takipçi topladıktan sonra arkadaşlar Trendyol'a başvuruyorsunuz ve Trendyol reklamı yapmaya başlıyorsunuz ve yaptınız mesela ben şu defter linki hazırladım, şu defterleri paylaştım diyelim. Bu paylaştığım defterlerin belli bir yüzde gelen yüzdeden benim linkimden alan insanların, ay bok gibi anlattım yuh artık ya. Arkadaşlar 17 numaradayız şimdi. Bu size biraz aptalca gelebilir ama kesinlikle aptalca değil. Şimdi size açıklayacağım. Siz de aptalca bulmayacaksınız. Şarjlı diş fırçası almak. Arkadaşlar şimdi diş fırçalarken ben ya bazen sıkılıyorum mesela. Normal diş hekimleri diyor ki yani en az bir 3 dakika fırçalayın. Ben 1,5 dakika fırçalıyorum. Bazen sıkılıyorum, aklım başka bir yerde oluyor. 3 dakikayı tamamlayamıyorum. Ve elektrikli diş fırçası 3 dakikayı tamamladığında sana bir uyarı sesi veriyor. Bu dit sesini duyabilmek için ben 3 dakikayı tamamlayabileceğimi düşünüyorum. Nedeni bu. Diğer neden asıl mantıklı neden. Arkadaşlar bu hedeflerden en kolay kavuşabileceğim, ulaşabileceğim hedef benim Diş fırçası almak. Parayı veririm, alırım. Yanına tik koymak için böyle bir hedef koydum. Yani kendimi tatmin etmek için konulmuş bir hedefti bu arkadaşlar. 18. Bu gayet mantıklı bir hedef arkadaşlar. Mikrofon almak. Yani mikrofon mesela kanalımın değeri 5-6 diyelim. Ben mikrofon aldıktan sonra 8-9 oluyor. Gerçekten kanala büyük bir yatırım. Yani kesinlikle mikrofon almalıyım. Bir mikrofon araştırmasındayım. En yakın zamanda mikrofon alıp daha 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 kaliteli içerikler ortaya koymak istiyorum. 19 numara ise arkadaşlar isim vermeyeceğim. Benim bir arkadaşım var. X diyelim, lise arkadaşım. Bu X isimli arkadaşımız ortadan kayboldu. Ama böyle Müge Anlı tarzı bir kriminal vaka değil yani. Normal bir kayboluş. Bütün sosyal medyaları kapattı. Konuştuğu, görüştüğü arkadaşlarıyla bir daha konuşmak istemediğini onlara belirtti. Hayatımda sizi istemiyorum, lütfen hayatımdan çıkar mısınız falan diye. Yok, bu insan ortada yok. Ben bu insanı bulmak istiyorum ve bulacağıma eminim arkadaşlar. Çok kolay yani, millet bulamıyor, ulaşamıyor da ben yani bir boş bir vaktimde kafaya takarsam bu kişiyle bulup bu kişiyle iletişim kurmak, konuşmak, nasıl olduğunu ve neden böyle bir şey yaptığını öğrenmek istiyorum. Bir sıkıntısı varsa şey olur ya, bir sıkıntın olur ama yakınlarına anlatamazsın. Daha uzak yani ben oluyorum. Neyin var, ne sıkıntın var dediğinde bu kişi ona bütün dertlerini anlatırsın, rahatlarsın ya. O tarz bir katarsis anı yaşayacağımızı düşünüyorum. 20. madde arkadaşlar, haftada en az 2 video atabilmek. Bu da şey mantığıyla düşünelim. Şimdi ben haftada bir video atarak 2 yılda büyüyeceksem haftada 2 video atarak bir yılda büyüyeceğim. Oran orantıdan yani. En az 2 video atıp elimden gelirse 3-4 videoda atabilmek istiyorum. Bunu yapabileceğimi düşünüyorum. Ama gerçekten edit aşaması aşırı zor. Ve videoları çekmeden önceki araştırma aşaması da aşırı zor. Ama yapabileceğimi düşünüyorum ya. Hırslı, azimli biriyim. Son madde ise arkadaşlar, son hedefim ise Olaf Arnalds konserine gitmek. Çok bayıldığım bir bestekar. Onun konserine gitmek aşırı çok istiyorum. Ya gidebileceğime inanıyorum yani. O adamın konserine gideceğim. Ben o adamı canlı dinleyeceğim. Ama bu 2021 yılında mı olur emin değilim. Ya çünkü korona var, yurt dışına çıkamayacağımı düşünüyorum. Türkiye'de gelecek hali yok adamın büyük ihtimal. Ama bu hedefimi gerçekleştireceğim yani. Ya buradaki birçok hedefi gerçekleştireceğim. Arkadaşlar şimdi en büyük arzuma kavuştuğum kısma geçtik. Onu anlatmak istiyorum size. Ben bu kanalı açma nedenim Buffy the Vampire Slayer'ın çizgi romanlarını bulamamamdı. Yani bulamıyordum arkadaşlar. Yıllar önce basılmış. Onunla ilgili de çok adım var. Ya Buffy benim ilk izlediğim dizi arkadaşlar. Ben 6 yaşındayken okuma yazma bilmezken her pazar açıyordum televizyonu ve akşamları Buffy the Vampire Slayer'ı izliyordum. Anlamadan orada bir kız vardı, dövüşüyordu vampirlerle falan. Bu durum benim hoşuma gidiyordu. Daha sonra ise Sanırım 6. sınıfta olmam lazım. 5 de olabilir. Korsan dizi izleme siteleriyle tanıştım. Orada da Buffy'ye başladım. Tamam bitirdim falan. Daha sonra ise Buffy'nin çizgi romanları olduğunu duydum. Ama o ara ne internet alışverişi biliyorum ne bir şey yapmayı biliyorum. Biraz o tarz şeylerde cahil bir insanım. Daha sonra ise ben 11. sınıftayken arkadaşlarımla bulunduğum ilçeden şehir merkezine gittim. Orada da biz bir tane sahafların bulunduğu Rampalı Çarşı'ydı sanırım adı. Rampalı Çarşı'da ben Buffy'leri gördüm. Ama ben gittim bütün paramı gerizekalı gibi Green'in 50 tonlu <laughs> serisini almaya harcadım. Gittim parayı Green'in 50 tonlularını aldım. O ara çünkü ergeniz, libidolar tavan falan. Gittim onları aldım. Bir de kitap komikti yani, okuyunca eğleniyordum yani, challenge yapıyordum. Açıyordum yine ayıp sahne mi çıkacak falan diye bakıyordum. Buffy'leri alamadım. O benim içimde ukde kaldı. Kanalı açmaya çalıştığımda ben Buffy'leri topladım. Ama sadece ilki eksik kalmıştı. İlkini de ben bulamayacağımı kabullendim. Çünkü gidiyordum mesela arkadaşlar, Maraş'ı arıyordum. Maraş'taki sahafı arıyordum. Var mı elinizde diyordum. Sonra gidiyordum Siirt'i arıyordum. Siirt'teki sahaf elinizde var mı diyordum. Yok yok yok. İzmir'de bir tane biriyle tanıştım. O kişiye ben numaramı verdim. Eğer bir gün bulursanız beni arayın dedim. Ama arayacağını düşünmüyordum. Öyle keyfi verdim yani oğlana numaramı. Sonra ise bu geçtiğimiz günlerde bana mesaj attı ve dedi ki ben Ankara'da bir yerde buldum. Arkadaşım alacak diye seni tavsiye ettim. Ona yaz dedi. Ben de o kişiye ulaştım ve gerçekten ucuz bir fiyata aldım. Çünkü nadir.com'da falan 200 liraya falan satılıyordu. Ben sadece 20 liraya aldım. Bu şekilde de Buffy the Vampire Slayer'ın ilk çizgi romanına kavuştum. Bu çizgi romanın benim için önemli olmasının bir nedeni de arkadaşlar, dizi final yaptıktan sonra 8. sezon çıkartmak yerine çizgi romanlarda devam etmek istedim. Mesela şey gibi düşünün. Siz Avrupa Yakası'nın fanısınız. Dizi bitiyor ama oradaki olay örgüsü bir karikatür dergisine devam ediyor. O karikatür dergisini siz isterseniz, yani ben de 8. sezonu öğrenebilmek için, izleyebilmek için bu çizgi romanı almak zorundaydım. Zaten çizimler canlıdaki çizimlerle karakterler birebir aynı. Gerçekten buna ulaşabildiğim için çok mutluyum. Arkadaşlar şimdi ise Exxen hakkında konuşmak istiyorum. Exxen'in projeleri hakkında konuşmak istiyorum. Çok sesim kısıldı ama ya. Çok konuştum ya. Şu an kaç? 25 dakika falan oldu videoyu çekmeye başlayalı. Arkadaşlar ben düşündüm yani ezberleyip teker teker de projeleri sayabilirdim. Ama Exxen'in Instagram sayfasına gireceğim. Oradan projeleri teker teker bakıp projeler hakkında hızlıca yorumlarımı bildireceğim size. Yanına da projelerin fotoğraflarını koyacağım. Arkadaşlar Exxen projesinin ismi benim çok hoşuma gitti. Akılda kalıcı ve globalleşmeye açık bir isim. Ve projenin isim babası Ali Taran var. Hatırlıyor musunuz? Yeteneksizsiniz de biz çocukken jüriydi, böyle sert mizaçlı bir adamdı. Reklamın daha iyi çocuğu falan diyorlardı. Projenin isim babası Ali Taran. Ben Ali Taran'ı çok seviyordum. Bu arada ben jürilerde böyle keskin, sert, sinirli gibi daha böyle ciddi insanlar hep hoşuma gider. Şimdi projeleri en sondan başlıyorum. İlk olarak Şeref Bey'i paylaşmışlar. Şeref Bey bir dizi olacak arkadaşlar. Haluk Bilginer, Songül Öden gibi oyuncular oynuyor. Şükran Ovalı oynuyor.
Ya ben bu diziden aşırı ümitliyim. Ya bence güzel olacak yani ben bunu kesinlikle izleyeceğim. Bu arada Exxen 7 TL, 7.99 TL olacağını söylüyorlar aylık. Gayet uygun, makul bir fiyat ve Acun Ilıcalı'nın 900 milyon TL ayırdığını söylüyorlar. Gerçekten iyi bir bütçe, güzel bir bütçe. Ben başta Exxen'i duyduğumda şey sandım. Blue TV, Netflix gibi 5-6 tane Türk içeriği olacak. Fazla içerik olmayacak diye korktum. Ama şu an bakıyorum, bence şu an zaten bir sürü içerik paylaştılar. Bu bence sadece %10'u, daha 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 çok içerik paylaşacaklarını düşünüyorum. Daha sonra ise Hasan Can Kaya'nın konuşanları var. Ben ya bunu hiç izlemedim arkadaşlar. Bir iki dakika izledim. Ya bana çok hitap etmedi ya. Ben öyle her şeyi gülebilen biri değilim. Ya ama bu çok popüler, bayağı izlenen, bayağı sevilen bir iş. Yani 4,5-5 milyon izleniyor neredeyse. Bunu alıp kendi platformunda yayınlamak aşırı zekice bir hamle. Çünkü gerçekten çok sevilen bir şey. Yani bu iyi olmuş bence bunun bulunması. Gibi diye bir şey var. Bu Gibi'nin konusu belli değil. Ama bana polisiye gibi geliyor. Pek emin değilim. Yani bir şov olmayacağını düşünüyorum. Polisiye bir dizi olduğunu düşünüyorum. Talk show var. Filtresiz. Filtresiz olması hoş. Ya ama ben çocukken de Arkadaşım Hoş Geldin tarzı şeyleri izlemiyordum. Ama bu da çok sevilen, Türkiye'de popüler olan bir şey. Bunun da alıcısı çok olacak. Daha sonra ise Sihirli Annem Exxen. Ya ben bunu bir bölüm izleyeceğim nostalji olsun diye. Ama keşke remake yapmak yerine eski kadroyla bir dizi çekilseydi. Ya çok daha mutlu olurdum. Ama bir bölüm izleyeceğim ya. Bir merak ediyorum yani. Bir kıyaslama videosu olabilir falan. Bir bölüm izleyip inceleme çekmek istiyorum. Zeynep Bastık ve konukları. Zeynep Bastık da şu an çok sevilen biri. Bu da burada olması güzel. Büyük ihtimal konuklarını alacak. Şarkı söyleyecek. YouTube'da yaptığı gibi Ezgi Mola falan alıyordu. Bir ara şarkı söylüyordu ya. O tarz bir şey yapacağını düşünüyorum. Orkun Işıtmak'tan Kirli Çamaşırlar. Bu ise Orkun Işıtmak'ın YouTube'da yaptığı neydi? Yalan makinesine bağlıyordu ünlü isimleri. Onun exxen hali olacak diye düşünüyorum. Belki de olmaz. Ya o güzel bir içerik bence. Ben o içeriği seviyorum, izliyordum. Ve Exxen'de olduğu için mesela YouTube'da ulaşabilecek kitle kısıtlı, yani YouTuber'ları alabiliyordu. Ama Exxen gibi bir platformda gidip mesela Seda Sayan'ı da çağırıp yalan makinesine bağlayabilir. Hülya Avşar'ı da çağırıp bağlayabilir. O yönden ben bunu izleyeceğim. Bunun güzel olacağını düşünüyorum. Enis Arıkan, @EnisArıkan diye bir şov varmış. Bu da daha çok talk show gibi olacağını düşünüyorum. Bir masa olur, yanında da konuk olur. O tarz bir şey olacağını düşünüyorum. Yani bunu da konukları, kim sevdiğim bir konuk gelirse izlerim. Daha sonra ise Garaj diye Doğan Kabak'ın olduğu bir şey olacak. Ya ben bunu izlemek istiyorum nedense ya. Çok arabalara ilgili biri değilim. Ya bunu nedense ben merak ediyorum. Büyük ihtimalle izleyeceğim bunu. Arkadaşlar Yeteneksizsiniz de sanırım Kıvanç ve Burak birinci olmuştu. Onlardan da Akıl Oyunları diye bir sihirbazlık gösterisi tarzında bir proje gelecek. Ya bu proje inşallah şey gibi olur. Netflix'te bir proje vardı. Gör Beni miydi adı ya? Tam hatırlamıyorum.
Ya dünyanın mesela bütün hileleri çözebilen bir sihirbaz vardı. O adamı oturtturuyorlar. Sihirbazlar geliyor. Adam onların hilelerini bulmaya çalışıyor. Ya umarım öyle bir proje olur. Çok güzel yani, çok zeka oyunları tarzı ve ismi akıl oyunları yani. Olabilir ya. O tarz bir proje olursa aşırı sevineceğim. Daha sonra ise Öğrenci Evi adlı teenage bir dizi olacak. Bunu da izleyenler olur. Ya oyuncuların ben hiçbirini tanımıyorum ama alıcısı vardır, izleyen olur herhalde ama ben izlemeyeceğim. Sonra Yetiş Zeynep diye böyle Disney Channel dizisi tarzı onu sevenleri toplayabilecekleri bir içerik var. Ayak Tenisi adlı bir şov var. Oradan da birçok eski futbolcu var. Sonra Vahşi Şeyler adlı tiyatro kapağına benzeyen Nurgül Yeşilçay'ın bir dizisi var. Bunu da kesinlikle izleyeceğim. Ben çünkü çocukluğumdan beri Nurgül Yeşilçay'a yükselen biriyim, seven biriyim yani. Daha sonra O Adam Oldum Mu? YouTuber olmak isteyenlerin adresi. Bu da güzel olur ya format. Bir izlemek lazım, bilmiyorum. Daha sonra ise bakın ben bunu çok merak ediyorum. Fight Club adlı 11 dövüşçüyü bir eve koyacakları bir reality show var. Ya bu fikri kim düşündü çok merak ediyorum. Gerçekten bence güzel bir fikir. Ben eğlenceli olacağını düşünüyorum. 11 tane öfkeli adamı aynı eve koyuyorlar ve dövüştürecekler sanırım fragmandan anladığım kadarıyla. Bu projeyi çok merak ediyorum. Nasıl Zayıflarım adlı Atakan var. Avatar Atakan ve Türev Uludağ var. Bu da Bir Bilen Bir Yiyen Mi diye bir program vardı. Ya ben izliyordum. Oradaki aşçı adam, bilen adam yani. Nasıl Zayıflarım? Ya keşke bu program sadece bu adam üzerine kurulu olacağına yani 10 kişilik bir ekip olsun. Yani 10 tane kilolu insan olsaydı onun üzerine 10 kişiyi zayıflatmaya çalışsalardı. O zaman daha çok dikkat çekici olacağını düşünüyordum. Astrolojik Şifreler adlı bir astroloji programı olacak. Sürprizimiz var. Burada Acun Ilıcalı da bulunacak. Ya ben bunu çok merak ediyorum. Çünkü çok yaratıcı hayallerin ve isteklerin gerçekleşeceğini düşünüyorum bu programda. Ve ya insanı bir pozitif mutlu edeceğini, kalktığımda beni mutlu hissettireceğini düşünüyorum. Bu yüzden sürprizimiz var, ben bayağıdır merak ediyorum. Orkun Işıtmak'ın iki projesi var bu platform. Şanslı mı şanssız mı? Bununla ilgili hiçbir tahminim yok ya. Bir şaka programı tarzı mı acaba diyorum arka plandan o flu yaptıkları taraftan dolayı. Ama çok emin değilim. Daha sonra ise Buraların Yabancısıyız adlı bir program var. Bunu da ben bir izlerim, denerim. Hükümsüz adlı bir dizi olacak. Ben bu diziyi çok merak ediyorum. Sevdiğim oyuncular oynuyor. Kadın cinayetlerini anlatacağını düşünüyorum. Ben çok merak ediyorum bu diziyi. Kesinlikle izleyeceğim. Veteriner Hekim Tunca İnanoğlu ve Dostları adlı bir program var. Burada da veteriner bana sempatik geldi. İyi bir insana <laughs> benziyor. Yani hayvanseverler olarak izleyeceğimizi düşünüyorum. Daha sonra ise Alper Rende'nin Kaçış. Bu YouTube'da olan bir seri ama ben YouTube'da hiç izlemedim arkadaşlar. Ya çok izlendiğini biliyorum ama hiç izlemedim. Bunu ben nedense Exxen'de çıktığında bu Kaçış'ı izlemek istiyorum. Çünkü ya kaçış olayı büyük bir bütçe ayrıldı büyük ihtimal bu programa. Çok kaliteli bir kaçış olayı izleyeceğiz. Ya bu benim çok hoşuma gideceğini düşünüyorum. Ben bu çıkınca bunu izleyeceğim, merak ediyorum. Daha sonra ise Sesli Güldüm adlı Çocuklara yönelik bir program var. 2008 Milli Takım Hikayesi. Arkadaşlar ben bunu kesinlikle izleyeceğim. Çünkü sanırım Exxen'in duyurduğu ilk belgesel bu. Ya ben belgesel janrasına bayılan bir insanım. O yüzden bunu kesinlikle izleyeceğim. Bunu çok merak ediyorum. Exxen Süper Bir Takım. Bu yetişkinlere yönelik bir çizgi filmse Birce bir Birol ile birlikte bir ayı, bir robot, bir tavuk. Ya bu yetişkinlere yönelik bir çizgi filmse ben bunu izlemeyi düşünüyorum. Daha sonra Survivor seçmeler var. Ben bunu da izlemek istiyorum. Hep merak ediyordum o seçmelerin nasıl olduğunu. Arka planı, kimlerin seçtiğini az çok cast ekibini biliyorum ama ya izlemek istiyorum ya. Güzel oluşturulan kadrolar var. Neye göre seçiyorlar, neye göre belirliyorlar? Merak ediyorum. Bunu da izleyeceğim. İşte bu benim masalım diye büyük ihtimal bayağı tutacak bir Aleyna Tilki ve Cemal Can Seven projesi. Yönetmen ise Kıvanç Baruönü. Benim çok sevdiğim bir yönetmen. Zaten fragmandan bu hissediliyor yani renklerden, çekim tarzından. Ya ben bunu bir deneyeceğim. Bunda tek bir sıkıntı var gibi geldi bana fragmandan. İki karakter üzerinden dizi dönecek gibi. Çok fazla karakter yok gibi. Ben daha ensemble tarzı kadrolu yani eşit dağılmış ve çok karakterli dizileri izlemeyi sevdiğimden daha çok hoşuma gider diye düşünüyorum. Ve umarım birçok cover olur diye düşünüyorum. Özgün şarkı olsun tabii, yazılsın, söylensin, yeni şarkılar çıksın. Ama daha çok nedense cover dinlemek istiyorum. Limit adlı ekstrem sporlarla ilgilenen bir No Limit pardon bir program olacakmış. Bu fragman gelince karar veririm. Kapaktan anlayamadım bir şey. Rolkes adlı bir şaka programı olacakmış. Ben daha dün düşündüm bir şaka programı olur mu acaba Exxen'de falan, güzel bir şaka programı. Benim hoşuma gider zekice yapılan şakalar. Ve bu direkt çıktı ve kadroda benim sevdiğim kişiler var. Anıl Tetik, Toygan Avanoğlu ve Ege Kökenli var. Sevdiğim kişiler var. Umarım iyi olur. Ve Enes Batur'la Buluşma adlı bir program olacak. Bu da Enes Batur şey yapıyordu YouTube'da bir ara. Gerçek Hayatta Tinder diye bir formatı vardı. O formata benzeyeceğini düşünüyorum ben. Yani çok izleniyordu o videolar. Bu da Enes Batur sevenlerin izleyeceğini düşünüyorum. Aa, en çok merak ettiğimi söylemeyi unuttum. MasterChef Junior olacak. Ben çocukken bunun bir tane Digiturk'ün kanalı vardı. Orada yabancı versiyonunu izliyordum. Kesinlikle çok merak ediyorum. İnşallah şey olur ama fragmandan öyle olmayacak gibi geldi. Mesela normal yetişkin versiyonunda ilk eleme, ilk turda bireysel geliyorlar, tabaklarını yediriyorlar. İnşallah bu yarışmada da o olur. O olursa gerçekten çok mutlu olacağım. Arkadaşlar sesim kısıldı. Videoyu burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Diğer olan şeylerde ne çekmemi istiyorsanız aşağı yorum olarak atın. Fikirler verin, gündem hakkında ne konuşabilirim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun ve 1000 aboneye çok az kaldık. Lütfen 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 abone olun. Çok çok seviliyorsunuz.